Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Bugün sizlerle Zero Hour'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık? Hemen onu konuşalım. Kısacık bahsetmek gerekirse en son Residential House'u tamamlamıştık. Ya aslında şey tamamlayamadık. Ya bölümü bitiremedik. Ee, tam olarak hani bütün düşmanları öldürdüm. Bölümü bitiremedik ama şöyle bir şey oldu. Ben video dışı oynadım. Ee, şöyle yani belli başlı etkileşime geçebildiğimiz malzemeler varmış etrafta. Mesela bir tane paket vardı ya da bir bilgisayara hacklemen falan gerekiyormuş. Onları yapmadan bölüm bitmiyormuş. O yüzden ben bunu sonradan öğrendim. Hani baya baya sonradan öğrendim. Ee, yani böylece tamamlamış oldum. Ya tamamladım yani. Video dışı ya videoya kayıt alamadım. Kusura bakmayın. Neyse abi. Artık bunlara da dikkat edeceğiz. Şimdi Cafe fourteen aşamasına geçiyoruz. Üçüncü bölüm. Bakalım. Yine hardcore. Bu sefer hardcore'da bitireceğim bu arada. Regular'da hiç geçmeyeceğim. Squad olmasın. Ee, story mode tabii ki. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Start'a basıp başlayalım. Bakalım ne olacak? Cafe fourteen Hardcore. En son hangi silah denemiştik? En son U M P'yi denedik. Ee, şimdi M P yediyi deneyelim. Ee, handgun'larda. Handgun'ların hepsini denedik. O yüzden direkt Falcon alacağım. Ee, direkt lazer al. Sight'ımız bu olsun. Muzzle'ımız suppressor olsun. Pardon. Head olmasın. Foregrip yok zaten. Lazer tak. Bunu tak. Muzzle olmasın. Tamam. Utility bir flash alacağız. Bu arada şöyle bir şey öğrendim. Flashları atınca direkt düşmanlar teslim oluyor. O aşamada. O çok büyük bir şey yani. Direkt kullanılabilir. Flash atıyorsunuz. Sonra adamlar direkt teslim oluyor yanında bulunursanız. Bu da ek bir bilgi. Evet, başladık. Şimdi direkt abi. Bakın artık koçbaşı alıyoruz. Şurada adam var.
Guns down. Do it now. Get down on your knees. Do it now.
Drop your weapon and get down! Now!
Evet. Bilmiyorum, adam içeride bir şeyler bağırdı ama.
Don't make a scene. It's protocol for your safety.
Şimdi bilmiyoruz map'i. Bir daha bir bakalım. Aa, ben neredeyim? Ben şuradan girdim direkt. Bodrum kat var mı? Bodrum kat var galiba. Ee, detailler böyle. Çok garip yani. Böyle öğreneceğiz artık ya. Yapacak bir şey yok. Zamanla. Garip. Korktum ha. Abi çok gergin ya. Harbi oyun çok gergin. Arkadan da müzik çalıyor zaten. Direkt ev böyle bir şey zaten. İkinci kattalar mı? Çok garip. Harbi çok garip. Tamam direkt. Merdivenlerin olduğu yerden. Alta bir bakalım. Altta hiçbir şey yok. Güzel. Üste çıkalım abi. Bakalım. Oo, biraz sıkıntılı olabilir. Ayak izi var. Abi çok korkutucu lan.
End that shooting! Get on your knees! Drop your weapon and get down! Now! Drop your weapon and get down! Now!
Ben yanına bir geleyim de ben.
Bak sıkarım ha. Silahını indir. Silahını indir dedim ben sana. Abi koşunca bir de söyleyemiyor. Bak çok gerçekçi. Baksana nefes nefese kaldı şu an.
Guns down. Do it now. M S unit, get on your knees. Guns down. Do it now.
Evet.
Everything's gonna be fine. Just cooperate.
Abi çok gergin ya.
ফিরে আয় মা। আর আর কেউ যদি ওকে আটকে রেখে থাকেন, আপনার দোহাই লাগে, দয়া করে আমার মেয়েকে ফিরিয়ে দিন।
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Adam bir de üstüme koşabilir çünkü. Abi çok çok korkutucu.
Get down on your knees. Do it now.
Ha şeymiş. Gel sen. Gel abi. Seni biz dışarı atalım. Lan nereye gidiyorsun? O vallahi koçbaşı atarım ha. Çok şey ya. Çok gergin. Buralardan geldik. Oy. Bura nereye? Alt kata gidiyor. Şura nereye gidiyor? Ek çıkış gibi bir şey mi? Ha buraya. Okey. Şu alt neresi? Bir bakalım. Ha, o da da. Bulduk abi. Ne abi? Burayı sansürleyebilirim. Çok garip yani.
Evet buralar. An be. Çok garip. Abi bu ne ya? Arkadaşlar burada sansürlenecek. Aynen burada garanti sansürlenecek. Çok korkunç lan. Tamam ben çıkıyorum buradan. Korktum. Korktum abi, bu ne lan? Vallahi korktum. Ben ne adı, aradığımı da bilmiyorum ki. Ne yaptım ben? Ne kısa döngüye girdim.
লাগে। দয়া করে আমার মেয়েকে ফিরিয়ে দিন।
Abi korktum yine. Aa, abi. Aa. Aa çok gerildim ya. İnanmıyordum. Harbi çok gergin. Çok gergin. Çok gergin. Arkadan patır patır müzik çalıyor. Şey yapamıyorsunuz.
Guns down. Do it now. M S unit, get on your knees. Police, on your knees. Hands up.
Abi çok gerildim ha. Çok iyi, çok iyi.
See, all for your safety.
Bölümü çok sevdim. Bayağı iyi. Küçük oda var. Tamam. Ayaklarınızın üstünde şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ayaklarınızın üstünde diyorum. Ne diyorum oğlum ben?
Çatıya bir çıkar. Abi çok korkunç. Harbi çok korkunç. Harbi abi şuna bak. Alta inelim. Korktum ya. Abi bölümü temizliyorduk bu arada. Tamam. Korkunç. Tam dışarı çıktık. Harbi gerildi mi ya? Abi döveceğim şimdi seni ha. Kapı yüzüme kapanıyor.
Police, put your hands up now!
আপনারা কারা? আমার বাসায় ঢোকার পারমিশন কে দিচ্ছে আপনাদের?
One step and we shoot.
দেখুন দেখুন, আমি কিন্তু পুলিশ ডাকবো।
Masum ya.
Move an inch.
আপনাদেরকে কিন্তু দেখে নিব আমার হাজবেন্ডের যদি কিছু হয়।
One step and we shoot.
আপনারা কারা? আমার বাসায় ঢোকার পারমিশন কে দিচ্ছে আপনাদের? দেখুন দেখুন, আমি কিন্তু পুলিশ ডাকবো।
Do not move.
আপনারা কারা?
M S unit, hands on your head now!
আমার বাসায় ঢোকার permission কে দিচ্ছে আপনাদের?
Hadi abi.
Move an inch.
দেখুন, আমি কিন্তু পুলিশ ডাকবো।
One step and we shoot.
আমার হাজবেন্ড নির্দোষ, আপনাদের কোনো রাইটস নাই আমাকে অ্যারেস্ট করার।
Tamam abi.
Don't make a scene. It's protocol for your safety.
Çok gergin.
T O C to M S unit. All suspects are neutralized. Well done.
All suspect neutralize dedi. Apartman kapısı, ana apartman kapısını açmıyordum. Abi yanımda şey patlattı adam ya.
M S unit, intel is retrieved. Well done. Head to debrief.
Ne diyorsun abi? Bir durun ya. Harbi döveceğim hepinizi ha. Çok gerildim şu an. Çok pis gerildim. Çok gerildim. Başlıyoruz abi. Çok gerildim. Şuradan çıkacağım direkt. Squad lazım olabilir ya. Her yeri araştırıp gidiyordum. Nefes sesi falan geliyor yani.
Üst katta olabilir mi? Yok ya. Bodrum katta abi. Sal. İnemiyor ki. Nerede iniyoruz? Çok gergin. Yine büyük ihtimal sansürleyeceğim o yere geleceğiz. Tamam, bir kadın, bir doktor. Nerede bunun yeri ya? Direkt gidiyorum şuradan. Açıl ha. Ya abi korktum. Arkadaşlar ağzımdan kötü şeyler çıkabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Şurayı kapa da. Çık, arkadan gelmesin kimse. Abi çok korkutucu lan.
M S unit, let me see those hands.
Gel abi. Hoş çık kaç.
TOC to M S unit. Mission complete. Head back to H Q.
Abi çok dışarıdan gideceğim. Vallahi çok gerildim. Vallahi çok gerildim.
Abi güzel bölümdü. İyiydi. Bir düşman vardı. Gördüğünüz üzere. S- Biraz, bölüm biraz sıkıntılıydı. Büyük ihtimal siz göremeyeceksiniz zaten. Sansürleyeceğim. Ama fevkalade bir bölümdü abi. Gidemiyorum ki şuradan. Nereden gideceğim? Harbi güzel bölümdü yani. O da nerede abi? Abi ben nereye gideceğim? Ya abi canım yok, gözünü seveyim. Ben tepeden gidelim, hiç uğraşmam. Abi bayağı korktum. Bayağı korktum. M P beşi deneme fırsatım oldu. Oraya nasıl gideceğim ben? Ha, oraya nasıl gidebiliriz abi? Hesap kitap yapıyorum. Herhalde şuraya çıkacağım. Aynen şöyle. Tamam. Hallettim. Kanka bir dur da bir inem ya. Hele şükür. Abi hadi bir şöyle şuradan çıkartın beni. Mükemmel. Mükemmeldi. Tamam. Döndü beni. Abi ama çok şeydi. Çok garip bir bölümdü. Ya bugünlük bu kadar olacak herhalde. Ee, başka ne yapabilirim? Custom maç var. Quick filters. Bilmiyorum. Herhalde bu kadar olacak ya. Bugünlük bu kadar olsun. Bölüm sağlamdı. Harbiden korktum. Bayağı korktum. Hani odalar küçük. Düşman sayısı yok. Hani açıyorsun adam yok. Oda küçük. Arkadan da bir tane böyle şey gerici bir müzik geliyor. Ama tam korkmalık ya. Ama ev, enfesti. Ben hoşuma gitti. Gerçekten favori, favori bölümüm bu oldu. Onun dışı başka diyeceğim bir şey yok.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve böyle içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıyetten de yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Ya bir tane yorum yapın arkadaşlar hani. İlk yazın ya da ne bileyim sizi seviyorum. Ee, içeriklerin hoşuma gidiyor falan. Kalp atın. Ben de size kalp atayım. Ha böyle tatlı tatlı anlar yaşarız. Onun dışında o kadar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.